Canan, telaşlı mısın?
Telaşlı mıyım? Çoğu zaman. Çoğu zaman <laughs> telaşlıyım. Hep böyle geç kalmamakla ilgili benim bir korkum var. Böyle öğretilmiş bir bilgi herhalde. Bir yere geç kalmayayım. Sen, sende nasıl telaş?
Valla telaş benim uzmanlık alanlarımdan biri.
Yani şöyle bir şey, bir zamanı iyi kullanmakla ilgili galiba bir e, sıkıntı var burada. Yani telaş, ne bileyim, bir Kelly Bryson'ın kitabından e, bu, bu konuyu tekrar konuşmaya karar verdik seninle. Çok güzel yazmış iki yüz on dokuz iki yüz yirminci sayfalarda. Yani tabii bir yangın varsa onu telaşla söndürmek çok normal bir şey diyor. Yani gidiyorsun, itfaiyecilerin telaşı e, normal bir şey. Ama bazen de günlük hayatta işte ne bileyim ben bir toplantıya yetişmek. Yani bir on beş dakika geç kalırsan ne olacak? Yani hakikaten de bir şey olmuyor sonunda ama orada e, bende devreye giren şey karşı tarafa saygı, saygıyla ilgili. Yani aman söz verdiğim, yapılan anlaşmaya uyayım. Yani dokuzda toplantıda olacaksam o insanların da oraya gelmek için e, gösterdiği çabayı e, saygı, o çabaya saygı göstermek. Ben de öyle bir şey. O yüzden telaşlanıyorum. O yüzden erken çıkarım. Düşündüğümden daha erken çıkarım. Trafiği hesaba katarım. Ama burada böyle bir e, sıkıntılı bir hani o telaş beni biraz geren bir şey. Telaş olmadan acaba keyifle bir şekilde yaşamak mümkün mü diye de sormuyor, sormuyor değilim kendime.
Her şey diye anlıyorum. Sen özen göstermek istiyorsun. Özen göstermek istediğin için de hani planlıyorsun e, zamanında bir yere varmayı falan ama aynı zamanda biraz haddinden fazla mı oluyor bu? Yani kendini mi atlıyorsun orada?
Aynen öyle. Yani kendimden vazgeçip karşı tarafa özen göstereceğim diye tamam artık olan oldu, trafik var, e, yapacak bir şey yok. Ne zaman bu şeyden kurtuluyorum? Ne bileyim tele, şey, radyoyu açıyorum, bir müzik dinliyorum. Yani orada e, veya birisiyle telefon konuşuyorum. Yani bir sonraki adımı düşünmeyip gerçekten orada kalıp evet kabul ederek evet geç kalındı ve bununla ilgili o anda kaldığım zaman o şeyim, telaşım azalıyor ve böyle kabul ve gittiğimde bunu açıklarım, orada anlayışa geçilir falan gibi bir yere geliyorum ama ne bileyim eski okula gitme telaşı ya, ay ne kadar şey bir travmadır ve çocuğum doğduktan sonra da onun okulunda da servis gelecek telaş. Midemde böyle bir ağrı hiç geçmeyen, şimdi onun bir rahatlığı var, servis yok, okul yok, oh çok güzeldi. Yani inan bana bizim okul çok erken başlardı sekizde.
Ee, bilmiyorum sizinkiler kaç, seninki kaçtaydı. Yani ona okula yetişme telaşı beni böyle çok geren bir şeydi. Alışamadım ben hiç ona. Hiçbir zaman alışamadım. İş hayatında da aynı şey. Sonra kendi işimi yapma nedenlerimden <laughs> biri de budur yani. <laughs> Böyle bir telaşım olmasın. Rahatlık olsun. Yani keyifle, yani orada bir keyfe gitmeye doğru bir harekete geçip ihtiyacımı fark ettiğim şey. Evet, bu bana uymuyor. Bununla ilgili ne yapabilirim? Belki öyle bir karar alıp hayatımı keyif doğru döndürmeye başlamışım. O yüzden de şimdi bunu gerçekten e, kutluyorum.
Şimdi sen konuşurken aklımdan bir sürü şey geçti. Ee, o yüzden hani tam seni empatiyle mi dinledim emin değilim. Çünkü bazı yerlerde çok böyle "Ay, evet evet bende de öyle" gibi bir şey çıktı içimde ama şey diye anlıyorum şu an telaşla baş etmek için hani müzik dinlemek gibi, radyoyu açmak gibi hani böyle molalar verdiğini anlıyorum.
Evet, galiba orada ihtiyacım zamanın tadını çıkarmak. Yani evet, o telaş olunca bir trene biniyorsun, telaş trene huu, gidiyorsun ya. Ha bir dakika durayım ya, oldu artık. Hani oradaki şu anın zamanın tadını çıkardığım zaman o korkuyla belki daha iyi baş edebiliyorum. Çünkü hep bir korku var.
Gözümün korkuyu daha derin konuşmak istiyorum ama ondan önce bir gözümün önüne bir şey geldi benim. Telaş sanki tarif ettiğinde şöyle bir şey. Hani bilim kurgu filmi gibi kafan geleceğe gitmiş, bedenin de o geleceğe yetişmeye çalışıyor gibi.
Evet.
Yani e, kafa ve içsel halin gelecekte, sen buradasın, buradan geleceğe yetişmeye çalışıyorsun gibi. Halbuki şu an ve buradayı kaçırıyorum gibi duyuyorum. Doğru mu duyuyorum?
Evet diyorsun. Kelly Bryson'ın birkaç yerde kitapta okudum, şimdi hatırlamıyorum. Yani ruhun senden önce gidiyor veya işte senle ruhun farklı bir ritimde, onu böyle bütünleştirdiğin zaman anda kalabiliyorsun, mevcudiyette kalabiliyorsun. O çok hoşuma gidiyor o tanımlaması. Onun gibi bir şey. Aynen senin anlattığın gibi bir şey. E, bir yandan da e, şimdi böyle aklıma gelen şey bir tetikle, hiç zamanım yok e, diyen insanlara da böyle bir şey oluyorum. <laughs> Gıcık oluyorum açıkçası, bilmiyorum. Etrafımda çok var. Hiç zamanım yok, çok işim var. Yani bu da bir, daha önceki şeylerde konuştuk. Bu da bir kök inanç esasında. Hiç zamanım yok, yeterli değil gibi bir şey. Bilmiyorum, sana da arada sırada geliyor mu zamanım yok veya...
Ya orada ben başka bir şey düşünüyorum. Ee, Canan, şöyle bir şey geliyor. Şimdi zamanım yok. Hani bizim benim de kullandığım bir cümle zaman zaman. Aynı zamanda dürüstlükle ilgili bir şey galiba.
Hmm.
Şu an bunu yapmayı seçmediğim şeyler var benim.
Yani çok dürüst olduğumda mesela diyelim ki sen bana sordun, Deniz senle işte bugün bir kahve içelim mi? Zamanım yok dediğimde aslında ben dürüst değilim sana. Çünkü zaman zaten var. Yaşadığım sürece zaman var. Ama zamanımı nasıl geçirmek istediğimle ilgili seçimlerim farklı.
Yani orada beni tercih etmiyor musun? Ona çok kolay söylenilen bir şey esasında, zamanım yok.
Seni tercih etmemek değil de bugün senle kahve içmeyi seçmiyorum.
Evet.
Yani bugün diyelim ki işte alışveriş yapmak istiyorum, kitap okumak istiyorum. Akşama işte e, görüşmelerim var. Bugün seçmiyorum seninle kahve içmeyi. Yani bugün seninle kahve içmek için mevcut olamayacağım. Aslında dürüst olan bu. Aslında belki söyleyeceğim şey zamanım hiç yok bugün değil. Bu biraz kolay, hani kolay anlaşılan bir şey haline geliyor.
Ne oldu değil mi? O çok standart bile. Bugün zamanım yok. Ama onun arkasından belki bir ricayla gelirsen da seninle daha çok bağlantı kurabilirim.
Evet, mesela diyelim ki desen ki bana bugün kahve içelim mi saat bilmem kaçta, on dörtte. Ben sana şunu söylesem daha dürüst. Ay Canan, yani gerçekten ben de seni çok özledim ve bir araya gelmek istiyorum. Aynı zamanda bugün şu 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 işleri işlere zaman ayırmak istiyorum ve o saatlerde de yalnız kalmak istiyorum ya da yalnız kalmak istiyorum bile değil. O saatlerde de dinlenmek istiyorum. Ya da o saatlerde çalışmak istiyorum. Var mısın? Biz bunu şu gün şu saatte yapalım.
Yani ben o ta ki o senin o ricanı duyana kadar, var mısına kadar böyle şeyim, hala kafamda
Beni istemiyor.
demiyor şeyine gidiyorum açıkçası. Evet, burada güvenle ilgili bir şey mesela. Sen dediğin zaman belki çok fazla e, şey olmam ama daha böyle e, güvenmediğim <laughs> ilişkime orada ya bu hep zamanım, yani bunu sanki böyle bahane olarak kullanan insanlar olduğu ile ilgili böyle bir düşüncem var. Benim galiba e, kızdığım, kırıldığım nokta hep zamanım yok, hep çok işim var, işte hep şunu yapacağım. E benim de işim var ama bunların yanında şunları şunları da yapabiliyorum diyen böyle bir isyan eden bende bir e, ses var açıkçası.
O zaman mesela dürüst bir diyalogta şöyle olabilir. Mesela diyelim ki sen bana gel bugün kahve içelim dedin. Ben de bugün seçmiyorum. Hani başka şeyler seçiyorum. Çünkü her hayırın arkasında bir evet var.
Hı hı.
Yani ben sana hayır dediğimde başka ihtiyaçlarıma evet diyorum. Şimdi ben bu ihtiyaçlarımı sana sunduğumda, için karıştığında belki orada da sana dürüstlük anı geliyor. Dürüstlük sırası sana geliyor. Belki sen de orada diyeceksin ki ya Deniz, ben bugün gerçekten merak ediyorum.
Ondan sonra geçen gün de sordum hayır dedin, bugün de hayır diyorsun. Ne oluyor sende?
Aynen orası. Yani orada kırılganlığını gösterip, yani ben bugün seninle görüşmek istiyorum. Ne yapabilirsin? Biraz programında bir açıklık varsa bir yarım saat sana uğrayabilir miyim deyip. Çünkü genellikle e, benim gittiğim noktadan ya tamam beni istemiyor, tercih etmiyor gibi bir yere gidip orada bir bağlantıyı da kopardığım zamanlar oluyor. Ama orada gerçekten kalıp tekrar seninle bir bağlantı kurmak için benim de rica etmem de e, ile ilgili bir çözüm, bir strateji olabilir.
Bir de şey geldi aklıma mesela Canan, düşünceye gittiğinde, yani benle mi buluşmak istemiyor vesaireye gittiğinde kendin için zaman alıp belki birkaç nefes. Bunlar düşünce. Peki ben ne hissediyorum şu an diye bakıp duygularını, yani senin dediğin gibi kırılganlığını oradan açmak.
Hı hı.
Ay çok üzüldüm. Aa hayal kırıklığına uğradım. Çok istiyordum seninle bağlantı kurmak, bir araya gelmek. Acaba esneyebilir misin? Hani zürafa e, şeyine gitmek, zürafa ısrarına gitmek. Çünkü ihtiyaçlarımdan vazgeçmeyeceğim. Bağlantı benim ihtiyacım diyorsan, o zaman çünkü bir dans başlayabilir aramızda.
Yani şu, şu an fark ediyorum ki bunu çok az insanla yapıyorum. Çok az. <laughs> Hayır duyduğum zaman ya tamam ben gene doğrayacağım sana dediğim belki <laughs> bir veya iki kişi vardır. Herhalde buradaki şey o bağlantı, o güven. Yani ne olursa ol, olayım kabul göreceğim insanlarla ama diğer insanlara da kendimi e, ifade etmediğimi fark ettim. Şimdi seninle bunu konuşurken. Manyak. Zaten biliyordum. Herkese zamanı var, bana yok diyen de <laughs> böyle bayağı orada kuvvetli, besili bir çakalım var.
Yani çok özet baktığın zaman benim gözümün önüne bizim hani eğitimlerde falan da kullandığımız şiddetsiz iletişim diyalog süreci geliyor. Ricada bulunuyorsun, hayır duydun. İlk yapacağın şey kendine empati. Düşünceleri fark edip, düşüncelerini park edip ondan sonra duygulara gitmek, ihtiyaçlara gidip karşı tarafı empatiyle alıp kendini ifade etmek ve bir dans. Yani ve bu dansı bırakmama. Ama hayat içinde ben de bazen kolaycılığa gidiyorum tabii yani. Hiç zamanım yok, o gün meşgulüm. Ya aslında dürüst olan bugün bunu yapmayı seçiyorum ve söylediğin şeye içimde evet bulamıyorum. Şimdi bunu böyle ve ihtiyaçla söylemek. Yani ihtiyaç ne? Zamanım yok diyen bir insanın ihtiyacı türlü türlü olabilir. Yani e, bir takım işleri olabilir, onları tamamlamak istiyor olabilir, dinlenmek istiyor olabilir.
Oraları anlamak, yani her seferinde klişeden çıkıp, zamanım yok klişesinden çıkıp duygu ve ihtiyaçlara gidildiğinde, çünkü ihtiyaçları birlikte de bulabiliriz. Mesela dinlenmek istiyorsa, yani yalnız kalmak alan değil de ihtiyacı dinlenmekse, belki o zaman kahve içmek için dışarıya çağırmayacağım da bağlantı kurduğumuzda başka bir yol bulacak. Yani ev, onu evinde ziyaret edeceğim.
Evet, galiba benim özlediğim öyle ortak işbirliğinde bir şey bulmak. Yani zamanım yok diyen insan acaba yani sen şunu yaparken ben de yanında durup seninle işte beraber olabilir miyim? Yani oradaki ihtiyacını fark ederek e, ortak bir strateji bulmak. Yani küsüp çekilip mekten ziyade ne yapılabilire gitmek. Bir de galiba şeyden rahatsız oluyorum. Yani böyle ilişkilerde, ikili ilişkilerde yani zamanım yok. E, evet ama sen zamanın yoktan şikayet eden e, et, etmekten yani zamanım ama sen dediğin gibi bunu seçiyorsun zaten. Hiç zamanım yok ama o zaman seçme. Orada niye acaba böyle e, kendimizi yoğun yoğun bir programa içine sokmak, orada bir başka bir ihtiyacı karşılıyoruz herhalde. Verimlilik mi veya ne oluyor yani? Hiç zamanım yok. Ay öyle yaptım ama gene aynı programı seçiyorsun. Şikayet, şikayet etme halinden nasıl keyif alma haline gidilebilir?
Yani şimdi zamanım yok diyen insana da empatiyle baktığım zaman büyük bir ihtimalle mesela zamanım yok derken sıkışmış olabilir, alana ihtiyacı olabilir, e, empatiye ihtiyacı olduğu çok açık. Çünkü dediğin gibi zamanım yok bir inanç. Yani zaman var. Her gün zamana uyanıyoruz. Her akşam zamanla uyuyoruz. Yani biz zaman, yani zaman denilen bir kavramın içindeyiz zaten. An var. Zamanım yok bir inanç. Şimdi burada zamanım yok dediğinde empatiyle nasıl anlayabilirim ihtiyaçları? Çünkü her zamanım yok dediğimde başka bir ihtiyaç aslında var içinde.
Evet.
Mesela şu an bir arkadaşım bana WhatsApp'tan yazdı, bir şey sormak istiyor. Ben ona şu an müsait değilim demedim. Canan'la zürafa sohbetlerini çekiyoruz. Bitince arayacağım dedim. Şimdi bu, buna çok rahat şu an zamanım yok diyebilirdim. Halbuki bağlantı kurmasını sağlıyor. Şu an başka biriyle WhatsApp'ta görüşmem mümkün değil. Ya da bir telefon görüşmesi yapmam mümkün değil de değil. Mümkün aslında, yapabilirim.
Her şey mümkün.
Seçmiyorum.
Her zaman bir seçenek var esasında. Yani sen zamanı seçerek ya dolduruyorsun ya böyle ayarlıyorsun.
Evet.
Yani hiç zamanım yok, spor yapamıyorum mesela. Benim eskiden söylediğim, ya nasıl yok yani hiç zamanım, spor yapmaya zamanım yok. Mesela
Spor yapmak için içimde istek bulamıyorum.
tercih etmiyorum.
Yani seçmiyorum ya da istek bulmakla ilgili başka bir şey var. Kafamızda farklı farklı sesler var. Hani bir gün belki iç sesleri de konuşabiliriz. Yani birbiriyle kavga eden sesler var kafamızda. Sabah uyandığında kalk spor yap diyen bir ses var. Bir tanesi de boş ver ya yatalım uyuyalım diyor. Bir başkası da ikisini de yapma, kalk kahvaltı et işe git diyebilir. Anlatabiliyor muyum? Şimdi mesela bu her zaman ben bir seçim yapıyorum. Zaman benim üzerimden bir seçim yapmıyor. Ben bir seçim yapıyorum. Şu an senle zürafa sohbetlerini, videosunu çekmeyi seçiyorum. Bu yüzden pek çok şeye hayır dedim.
Yani o seçim yaptığını fark ettiğin zaman bence daha böyle bir orada o gücü, güçle tekrar bağlantıya geçebiliyorum. Yani zaman beni şeyini almış değil de, koşturma değil de ben seçiyorum bu sabahımı seninle geçirmeyi. Ben seçiyorum bu sabahın dokuzla on arasında spor yapmayı. Ondan sonra işe gitmeyi. Ondan sonra işte şu arkadaşımla buluşmayı. O bana böyle e, daha e, kendimi iyi hissettiren bir şey. E, seçim farkında olmak açıkçası.
Ya bir de e, bir de bir şey var Canan. Şimdi zamanım yok düşüncesini düşünmeyi de ben seçiyorum.
Evet.
Yani gerçekten zamanım yok mu? Yoksa bu, e, bu zaman dediğimiz ve insan yapımı olan şey, çok insan yapımı, yani zaman diye bir şey böyle yok. E, bu insan yapımı şeyin içini ben nasıl doldurduğumu da seçiyorum. Şimdi ben tutayım bütün günlerimi doldurayım. Ondan sonra da şikayet edeyim zamanım yok diye. Bunu ben yapıyorum. Bütün bunlara baktığım zaman şey bana, yani bir kere daha Marshall Rosenberg'i gerçekten böyle sarılarak, öperek hatırlıyorum şu an. Öyle bir büyük sevgi çıkıyor içimden, sıcaklık çıkıyor. Sevgi desem yanımızda olsa hangi ihtiyacın der. Yani içimden sıcaklık çıkıyor çünkü ya ne hissediyorum, neye ihtiyacım var? Eğer programım çok doluysa ve bununla baş edemiyorsam yeniden planlamak istiyorum. Aynı zamanda şu korku meselesini biraz da konuşmak istiyorum. Bu söylediğin okul,
İş bulma telaşı, eş bulma telaşı.
iş bulma. Şimdi buraya baktığım zaman, şimdi ben telaşla ilk e, kendimle bağlantı içine girmeyi şiddetsiz iletişim sayesinde biraz daha oturttuğumda ilk gördüğüm şey, e, sadece kendimde de görmedim. Yani mesela seminerlere gelirken geç kalma korkusu vardı. İnsanlar şöyle geliyordu, üç dakika geç kaldım Deniz Hanım.
Böyle, e, ya da ne bileyim mola veriyoruz, moladan diye geliyor. Kendimde de var yani böyle eyvah, eyvah diye bir şey. Bunun içine baktığım zaman ben okul yıllarıma çok güzel geri gittim. Çünkü aslında oradaki telaş, telaştan ziyade korku. Ne korkusu diye kendimde baktığımda gördüğüm cezalandırılma korkusu. Ben e, bu okul sisteminde geç kalma seçimi falan yapamazdım çocukken. Yani okula gittiğinde tek ayak üstünde ceza vardı. Yani çöpün yanında, tahtanın kenarında ilkokulda tek ayak cezası vardı benim okulumda. Öğretmenimi de çok şefkatli bir öğretmen diye hatırlıyorum ama bunu da hatırlıyorum. Yani geç kalma seçeneği, cezalandırılma korkusu bir insanın bedenine çok küçük yaşta girdiği zaman geç kalmak nedeniyle istersen geç kal hayatın boyunca. E iş yerleri de bunu besliyor. İş yerine de geç kalma, kaldığında cezalandırılma korkun olmaz mı? En azından bir laf sokar biri. Yani biz hep cezayı somut bir şey zannediyoruz. Ters bir göz devirme.
Utan.
Bugün de beş dakika geç geldiniz Deniz Hanım. Hmm, diye edalı söyleme. Yani orada şey yok, insan gibi bir muamele yok yani.
Yani benim yıllarca e, e, elemanlarıma e, bayağı bir e, laf sokma yaptığımı e, itiraf edebilirim yani. Çünkü bildiğim tek strateji oydu. <laughs> Şiddetsiz iletişimi öğrenmeden önce. Yani neden e, onlarla bağlantıya girip geç kalmalarıyla ilgili konuşmak, e, empati kurmak yerine işte bu saatte geldik, bu saatte gelmek nasıl bir şey, burası ne biçim iş yeri, işte e, saygısızlık, şudur budur deyip yani insanları utandırarak e, bir takım e, kendimce e, bir düzen sağlamaya çalışıyordum ve hiçbir zaman da tabii başarılı olunan ve e, bir bağlantıda olunan bir seçim değildi. E, ne zaman ki e, ben yani istediğiniz saatte gelin, yani illa dokuz olması gerekmiyor, şu saatte şu saat arasında, sekiz buçuk dokuz buçuk arasında dediğim zaman zaten herkes <laughs> zamanında geldi ve e, gerektiği zaman da geç vakte kadar da çalışıldı. Yani oradaki şey çok farklı. E, tabii bu, bu da bir farkındalık e, anlaşılan ve dediğin gibi çocuk, yani çocukluktan gelen bir şey. Şu anda çocuklarımızı yetiştirirken de hani burada benim altın çizmek istediğim şey özenle ilgili bir şey. Evet, geç kalmıyorum çünkü karşı tarafa da özen gösteriyorum ama korku kaynaklı bir şey olduğu zaman da çok farklı bir yere gidiyor o telaş. İnsanın hem kendisine zarar veriyor hem karşı tarafa zarar veriyor.
Şimdi bu geç kalma meselesi de şiddetsiz iletişim gözlüğüyle baktığım zaman mesela giriş seminerlerinden itibaren ben hep şey yapıyorum, anlatıyorum. Yani geç kalmak da bir yargı. Yani ben geç kalayım diye geç kalmıyorum. Yani biz bir saat seninle görüşmek için bir saatte sözleşiyoruz. Ben o saatte değil bu saatte geliyorum. Yani geç kalmak zaten bizim aramızda geç kalan kişiyi bir alt basamağa iten bir şey. Şimdi bir şeyde anlaşalım, gözlemde anlaşalım. Söz ver, sözleşmiştik, işe dokuzda başlayacağız. Ben geldim dokuzu on geçe. Şimdi bunu sorduğumda, şimdi senin söylediğin şeyi ben de yıllarca insanlara yaptım. İnsanlar da bana yaptı. Ben de çeşitli ajanslarda çalıştım. A, niye geç kaldın diye sorduk. Çok iyi anımızda, yani en empatik cümlem benim niye geç kaldın demek oldu. Bu bile insanların bedenlerinde bir şey yarattı. Çünkü aynı onlar da senin benim gibi aynı okullardan geliyorlar. Şimdi bunun yerine belki şeyi sormak, yani işte son bir aydır baktığımda her gün saat dokuz on geçe, dokuzu çeyrek geçe geç geliyorsun. Merak ettim niye böyle acaba dediğinde metrobüs saatlerinin değiştiğini öğrenme ihtimalin çok yüksek oluyor. Aynı zamanda senin söylediğin stratejiyi biz de ajansta uygulamıştık. E, ajans patronumuz e, böyle çok açık kafalı bir adamdı. Bir gün geldi böyle ajansın ortasında bizim ekibe, bizim ekip sürekli geç kalma yargısıyla yaşardı. Arkadaşlar dedi, en geç dokuz buçuğa kadar gelin, kaçta gelirseniz gelin ama lütfen dokuz buçukta gelin ki ben size mail attığımda cevap almak istiyorum dedi. Ona göre ayarlanmıştık. Şimdi bütün bunların çözümü olabiliyor. Fakat şey diye baktığımda, tekrar döndüğümde e, telaş dediğimiz şeyin gerçekten korkuyla ilgisi var ve bu korku bugüne ait bir korku olma ihtimali çok da e, yüksek değil.
Hı hı.
Yani okul dönemine gidiyoruz. Ondan önce e, belki ailede bir şeyler oluyor ama okul çok etkilemiş durumda. Cezalandırılma korkusuyla çok ilgili. Biz yetişkin biriyiz. Hiç kimse bizi e, bundan sonra geç kaldığımız için köşeye dikip ayak üstünde durdurmayacak. Tek ayak üstünde. Aynı zamanda bugün de zor sonuçları olabilir. Orada da duygu ve ihtiyaçlarımın bilincinde olduğumda ben yetişkin biriyim. Bana kim ne yapabilir yani?
Ee, ben şeyi de fark ediyorum. Telaşın içinde kabul görme ve sevilme ihtiyacı da oluyor. Yani uslu çocuk, bu Kelly Bryson'ın söylediği uslu çocuk devreye giriyor. İşte e, arkadaşım benden bir şey istiyor, onu hemen hemen yapmak istiyorum. Niye? Bütün gücümü arkadaşımın isteklerine veriyorum. Bazen çok sevdiğim birinin istediği bir şeyi yapamayabilirim. Çünkü benim de başka ihtiyaçlarım olabilir. Bu e, içimde ona karşı güven, sıcaklık olmadığı anlamına gelmez. Bu farkındalığa geçmek. Bunun için de e, biraz da tüyo verelim. Hani hep şey yapmayalım. Kelly Bryson'ın kitabında pek çok tüyo var ama en sağlamı üç nefes almak benim hayatımda. Yani bir şey olduğunda hemen cevap vermemek, hemen koşturup işleri yapmak yerine hakikaten bunu çalışıyorum, hala çalışıyorum Canan. Mesela bir mesaj geliyor, biri bir şey istiyor, duruyorum. Hemen cevap vermemek. Bir düşünmek.
Benim de yani yaptığım, öğrenmeye çalıştığım hala hemen cevap vermemek.
Mesela,
Bir kendime uygun olan, ihtiyacıma uygun olan bir strateji bulana kadar veya ne düşündüğüm, ne hissettiğim ve ne ihtiyacım olduğunu bulana kadar beklemek.
yani hemen bir de karşımdakini de anlama, anlamak daha mümkün oluyor. Mesela ben, sen e, daha önceki videolardan birinde anlatmıştın. Hani kendine zaman alıp kendine empati verdiğinde Yavuz'un ihtiyaçlarına daha yakın olabildiğini anlatmıştın. Şimdi böyle durumlarda hızlı bir şekilde benden bir şey istendi. Ya beş dakikada hiçbir şey olmaz. Eğer ev yanmıyorsa ya da Allah korusun daha büyük bir afet yoksa. Ama arkadaşım benden bir şey istemiş. Net değilim. Durmak, dur bir beş dakika bir bak. Tekrar oku mesajı ya da arkadaşın sana dedi ki telefon etti şunu yap. Ya bir dakika şu an ben net değilim. Ben seni on dakika sonra arayayım bir bakayım. Ya da bir saat sonra arayayım bir bakayım. Ben böyle böyle e, kendi telaşımı, gerçekten telaş da değil, korkularımı hem tanımaya başladım. Kendimde buluyorum, o cezalandırma korkusu olan çocuğu buluyorum. Sevilmemek korkusu olan çocuğu buluyorum. Dışlanma korkusu olan çocuğu buluyorum. Mesela toplantılara hayır demek. Hiç kolay bir şey olmuyor bazen. Ama durmak kendi yanında ve cesaretle durmak. Cesaretle kendi yanında dururken şefkatle başkasının yanında durmak.
Çok güzel e, söyledin. Aynen hep Kelly Bryson'ın kitabında her şeyinde söylediği gibi kendinden vazgeçme, kendi ihtiyaçlarını e, elinde tut. Karşı tarafı da gör ama ilk önce kendi ihtiyaçlarını fark et diyor. Yani fark et, yani kendi ihtiyaçlarını fark et. E, Bunu da altını hep çiziyor. Kapatırken söyleyeceğim bir şey var mı?
Ya
Şurada çok
Ya daha söylenecek o kadar fazla şey görüyorum ki benim de önümde kitap var. Ee, ben şeyi çok e, hakikaten eğer ilginizi çekiyorsa e, bu videoyu dinlerken Kibar Olma Gerçek Ol'da iki yüz yirmiden iki yüz yirmi dokuza kadar bir okuyun. Bir de Canan, ben bu Marshall'ın çok güzel bir e, Yaşamın O Tatlı Akışı diye bir şiirini koymuş.
onu, onu bitirelim o zaman.
Onu bir okumak istiyorum. Tamam. Birlikte mi okuyalım?
Yo, sen oku.
Yaşamın o tatlı akışı. Başarılacak hiçbir şey olmadığını bilmeyi seviyorum. Yaşam bir armağan kabul etmek zorunda olduğum ve yaşamın o tatlı akışıyla bağ kurmak, gittiğim her yere sevgi dalgaları yaymak istiyorum. İstiyorum ki ne varsa söylediğim ya da yaptığım sana güç, sıcaklık ve ışık taşısın. Tabii ki telaşla bunlar olmayacak <laughs> diye ekleyeyim. O yüzden duygu ve ihtiyaç bağlantısı çok içimden geldi. Var mı senin ekleyeceğin bir şey?
Ay, şöyle bir nefes almak. Galiba yani hep keyfe bağlanıyorum. Keyifle yapabileceğim, keyifle zamanımı e, iyi kullanmaya niyet ediyorum deyip kapatıyorum bugünkü programı.